Geçen hafta bir video yükledim. Ee, burada Çobanoğulları Optik vardı Kırklareli'de. Bizim de optisyenlik bölümünün danışma kurulu üyesi Onur. Onur Çobanoğlu benim de çocukluk arkadaşım zaten. Onun dükkanına gittim. Size cam çeşitleriyle ilgili böyle görsel olarak bir şey hazırladık, video. Arkadaşlar onu izleyin. Orada temel olarak cam çeşitlerini böyle görebileceğiniz bir video var. Yani şimdi tabii cam çeşitlerini de böyle dışarıdan bakarak görmek ne kadar doğru, o da ayrı bir tartışma konusu. Çünkü e, cam dediğimiz olay fokometre ile anlaşılan bir şey. Yani dışarıdan baktığın zaman çok da camın bir özelliğini direkt böyle bakarak görmek çok zor. Zaten Onur da orada bir iki tane şey yaptı. İşte ışıkla falan camların farkını göstermeye çalıştı ya da işte ne bileyim işte dışarı göstererek bakarak nasıl camın farklı gösterdiğini ya da ışığı geçirip geçirmediğini anlamamıza yardımcı olacak şekilde bize camları göstermeye çalıştı arkadaşlar. Ben yine bugün size temel olarak bu camların şeylerinden bahsedeceğim. Ee, ne diyeyim? Özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu genel cam tiplerinden bahsedeceğim. Bu videoyu da e, tekrardan izlemenizi tavsiye ederim. Hem sınavda da bunlarla ilgili video şeyler çıkar zaten. Sorular da çıkar. Size bu cam tipleriyle alakalı genel bilgi vereceğim. Şimdi buradan görüntümü ben ana ekrana vereyim. Buradan ekranımı görüyor musunuz arkadaşlar? Size tekrardan bir göstereyim. Ekranı görebiliyor musunuz benim ana ekranımı?
Evet hocam, görünüyor.
Teşekkür ederim. Ben buradan kapatıyorum bunu kendime. Ve buradan anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz cam tiplerini, yani cam dediğimiz aslında lens arkadaşlar. Bunlar lenstir. Yani biz ona cam diyoruz ama aslında bunun adı lens. Yani cam dediğimiz bizim standart cam, materyal cam, hani camlarda kullandığımız cam gibi ya da bardaklarda kullandığımız cam gibi anlaşılabilir. Ama bu gözlüklerde kullanılan zaten cam değil. Bu hani herkes cam kullanıyor diye biz cam diyoruz ama aslında bu cam değildir arkadaşlar. Lenstir. Yani lens dediğimizde bir mercek. Şunu hatta sileyim. Aslında bunun adı cam dediğimiz lens ya da mercektir.
Göze takılan arkadaşlar, onun adı lens değil, onun adı kontak lens. Göze takılan mercek, onun adı lens değil, onun adı kontak lens arkadaşlar. Normalde lens zaten mercek demek. Dolayısıyla siz gözünüze hani o büyük merceklerden takmıyorsunuz. Bu kontak lens denen küçük ee, merceklerden takıyorsunuz. Onun adı da kontak lens oluyor arkadaşlar. Ee, buradan isterseniz başlayalım. Cam tiplerine bakalım. Cam tipi dediğimiz konu, yani ayırması birkaç başlık altında değerlendirilebilir cam tipleri diyelim. Mesela cam tipleri materyal tipine göre değerlendirecek olursak C R otuz dokuz dediğimiz bir tip var. Ee, bu organik cam diyoruz aynı zamanda buna. Ondan sonra polikarbon camlarımız var. Ha, ilk başta e, normal camlar var. Yani bu kırılan camlar. Organik camlar var. Polikarbon camlar var. Trivex dediğimiz camlar var. Ve arkadaşlar bu Trivex dediğimiz camlar, bu normal cam dediğimiz bizim günlük hayatta kullandığımız camdan yapılan ee, cam materyalinden yapılan camlar. Ee, C R otuz dokuz dediğimiz cam arkadaşlar, bu organik cam diyorlar. Organik cam denmesinin sebebi arkadaşlar bu camları reçineden yapıyorlar. Hatta bu C R'nin kısaltması Colombian reçine, resin, yani C R şu demek. Colombian resin. Yani Kolombiya reçinesi. Bu otuz dokuz da arkadaşlar bu reçinenin kodu, tipinin kodu aslında. Bunları cam için kullanmaya başlamışlar. Ee, değişik değişik ne diyeyim şeyler üretmişler böyle malzemeler. otuz dokuz kodlu malzeme bu Kolombiya reçinesinden yapılan. Bu organik cam yapmak için uygun bulunmuş. O yüzden bu C R otuz dokuz bu organik camın kodu genel olarak. Polikarbon dediğimiz camlar da arkadaşlar aslında bizim plastik, bildiğimiz plastik tarzı bir cam. Ama tabii ki bu bizim bildiğimiz plastiklerden çok daha sağlam ve dayanıklı. İşte bizim bu bazen görüyorsunuzdur bir milyoncularda işte Çin pazarında satılan gözlükler var. Mesela gözlüklerin üzerine işte plastik bir cam gibi bir şey koyuyorlar. O da polikarbon ama bizim burada dediğimiz çok kaliteli bir polikarbon arkadaşlar. Ee, yani böyle plastik çeşidi. Ee, bu polikarbon Kırılmaya karşı falan çok dayanıklı. E, dolayısıyla özellikle faset çerçevelerde falan sıklıkla kullanılır ve hafiftir. Ya da çocuklara mesela gözlük yapacaksak polikarbon camdan yapılabilir. Çünkü darbelere karşı bayağı dayanıklıdır. Bir de bu Trivex dediğimiz özel bir cam var. Bu Trivex dediğimiz cam da arkadaşlar aslında kurşun geçirmez camlarda kullanılan cam. Bunu işte gözlük yapmak için kullanılıyor ve kesimi falan biraz zor arkadaşlar. Taşları da yani yorar mı bilmiyorum ama kolay kesebileceği bir cam değil yani. Böyle mesela diyelim ki organik camı atıyorum üç dakikada kesiyorsa Trivex camı üç dakikada kesemez şey. Mesela biraz daha e, Trivex camın kesim süresi uzun sürüyor. Mesela on dakika falan sürüyor herhalde ya da daha belki uzun da sürüyor olabilir. Şimdi arkadaşlar ben bu cam tiplerinin avantajları ve dezavantajlarını yazayım size isterseniz. Cam tiplerinin avantajları ve dezavantajları. Şimdi arkadaşlar bu bizim normal şey camlar. Borosilikat galiba bu camlar, tam emin değilim ama bu yukarıdaki cam dediğimiz camlar. Standart cam diyelim ona. Bu camlar arkadaşlar e, darbeye karşı dayanıklı. Yani darbeye karşı demeyelim de çizilmeye karşı diyelim. Çünkü darbeye karşı dayanıklı değil. Dayanıklı. E, dezavantajı da ağır. Yani özelliklerini yazıyoruz. Avantajları dezavantajlarından ziyade. Çizelim. Ağır. Ondan sonra darbeye karşı dayanıksız. E, kırma gücü yüksek ve görüntü kaliteli. E, inceltme imkanı zayıf. Yok diyelim. Camı inceltme imkanı çok yok arkadaşlar. Şimdi diğer cama bakalım. Organik cama. Organik cam dediğimiz C R otuz dokuz cam yazalım. C R otuz dokuz lens diyelim. Bunun özelliği arkadaşlar yumuşaktır. Yumuşak. Kolay işlenir. Ondan sonra e, darbelere karşı dayanıklıdır. Kolay çizilir yalnız. Çok kolay çizilir.
Ondan sonra başka ne diyebiliriz? Kolay işlenebilir, kolay çizilir, ucuzdur. Yani diğer camlara göre en ucuz cam organik camdır yani. En ucuz camlardan biri diyelim. Organik camdır. Ee, başka ne diyebiliriz buna? Kırma gücü çok yüksek değil bildiğim kadarıyla. Görüntü kalitesi çok iyi değildir. Kırma gücü yüksek değil. Bu camlar inceltilebiliyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla veya inceltilebilir. Şimdi gelelim arkadaşlar polikarbon camlara. Bu polikarbon camlar son zamanlarda bu Trivex'lerin çıkmasından sonra daha çok insanlar Trivex kullanmaya başladı. Polikarbon camı çok tercih etmiyorlar ama yine de benim bildiğim kadarıyla tabii satışta olanlar, sahada olanlar daha iyi bilir ama ben genel olarak böyle düşünüyorum. Böyle olduğunu biliyorum. Ne oldu? Yazamıyorum. Şöyle. Yazalım. Biraz şöyle aşağı indirelim. Polikarbon camlar diyelim. Polikarbon camların özelliği nedir arkadaşlar? Serttir. Bu camlar yumuşak değildir yani organik camlar gibi. Onun dışında darbeye karşı çok dayanıklıdır. Yani organik camlardan daha dayanıklıdır. Darbeye karşı demesek de kırılmaya karşı desek, gerçi buna da darbeye karşı demesek kırılmaya karşı desek daha doğru olabilir aslında. Buna da yazalım. Kırılmaya karşı dayanıklıdır. Kolay çizilmez. Ee, genelde çocuklar için tercih edilebilir. Hafiftir. Genel olarak arkadaşlar bu cam tipi incedir. Yani organik camlardan ve normal standart cam olan camlardan yani daha incedir. Ee, başka ne diyebiliriz? Nispeten pahalıdır. Biraz pahalıdır diyelim. İşlemesi organik cama göre daha zordur diyelim.
Bunun özelliklerini de bu şekilde yazabiliriz. Son olarak arkadaşlar bu materyal tiplerine göre camları inceleyeceksek Trivex camı inceleyebiliriz. Trivex lens diyelim. Arkadaşlar bu Trivex camlar bildiğimiz kurşun geçirmez camlardan esinlenerek mi yapıldı? Direkt yapılmıştır. Çok serttir arkadaşlar. Hafiftir. İşlemesi zordur. Pahalıdır. Başka faset çerçeveler için uygundur arkadaşlar. Bunlar faset çerçevelerde kullanılabilir. Çerçeveler için uygundur. Çünkü arkadaşlar faset çerçevelerde camı deldiğiniz için bu normalde çerçeveyi bu camın üzerine eklediğiniz için ee, yani çerçeveyle cam bütünleşik olduğu için, yani böyle normalde bizim kullandığımız düz çerçevelerde, metal çerçevelerde, nilör çerçevelerde ya da kemik çerçevelerde bu lens çerçevenin bir şekilde içerisine giriyor ve o çerçeveyle bütünleşiyor. Faset çerçevede cam çerçeveyi taşıyor arkadaşlar. Normalde çerçeve camı taşırken faset çerçeve dediğimiz çerçeve tipinde cam çerçeveyi taşıyor. Dolayısıyla o cam sert ve kırılmayan bir cam olması gerekiyor. Organik cam biraz yumuşak olduğu için faset çerçeveye eğer takılırsa organik cam e, sorunlar yaşanabilir. Yani o hareketlerden dolayı ve organik cam da yumuşak olduğu için o bağlantı yerlerinden gevşeme yapıp çerçeve böyle sallanabilir. Ama bu Trivex camlar ve polikarbon camlar sert olduğu için arkadaşlar böyle oynamalarda, hafif oynamalarda o yanlarda vidaların takıldığı, çerçeveyi tutan vidaların takıldığı şeyler deforme olmaz. O delikler deforme olmaz. Dolayısıyla e, faset çerçeveler için daha uygundur polikarbon ve Trivex camlar. Bildiğim kadarıyla zaten bu polikarbon ve Trivex konusuna geldiği zaman satış sırasında insanlar genelde Trivex satmak istiyor. Çünkü herhalde arada çok büyük bir fiyat farkı yok. Ben şu an tam sektördeki şeyi bilmiyorum ama çok büyük bir fiyat farkı olmadığı için insanlar genelde Trivex cam almayı düşünüyorlar. Şimdi arkadaşlar bunlar materyal tipine göre camlar. Bunu eksik bir şey yazdım mı? Kurşun geçirmez, çok sert, hafif, işlemesi zor, pahalı ve faset çerçeveler için uygun. Tabii ki başka çerçevelerde de kullanılabilir ama faset çerçevelerde kullanılması tavsiye edilir bu camın. Eksik bir şey yazdım mı? Hafif, ince. Evet, ince olduğunu yazmadım. Başka Herhalde bir şey yazmadık. Şimdi arkadaşlar bu materyal tiplerinden bahsetmişken hazır e, bu camların bir de şeylerden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bu camlarımız var. Bir de bu camların üzerine bu bizim standart lenslerimiz, yani cam dediğim. Bu lenslerimiz var. Bir de biz bu lenslere ekstradan bir özellik kazandırmak istiyorsak bunlara değişik kaplamalar yapabiliyoruz. Mesela bu organik camlara sıklıkla sertleştirici kaplama yapılır. Yani organik cam çok yumuşak olduğu için çizilmeye çok kolay e, çizilebileceği için e, organik camlara değişik kaplamalar yapılabilir. Yani, yani değişik kaplamalar yapılabilir derken genelde yapılır yani. Bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Yani kaplamalar diyelim. Değişik amaçlarla yapılıyor. Bir tanesi mesela e, buhar tutmaması için gözlüklerimizin, camların diyelim, lenslerin buhar tutmaması için. Bir diğer özelliği çizilmemesi için, için yani cama sertlik kazandırmak için, ya da şöyle yazalım. Lense sertlik kazandırıp lensin çizilmesini azaltmak için kaplama yapılabilir. Normalde arkadaşlar e, bu zararlı ışınların emilmesi için bunlar neydir? U V A, U V A, U V B ve U V C filtreleri cama uygulanabilir olarak uygulanabilir. Arkadaşlar benim bildiğim normal şu standart cam olan lenslerde yani U V A, U V B filtresine gerek yok. Çünkü zaten normal camlar bu U V A ve U V B'yi geçirmiyor galiba. O yüzden bu standart camlara zaten öyle bir uygulama yapılmıyor. Dediğim bu diğer camlar işte organik, polikarbon ya da diğer camlara uygulanan aslında şeylerdir, filtrelerdir. Yani kaplamalardır, camın önüne yapılan kaplamalar. Bunun dışında arkadaşlar e, hangi amaçla kaplama yapılabilir? Anti röfle dediğimiz, röfle mi diyelim? Nasıl yazılıyor ya? Anti reflection diyelim. Parlamayı azaltmak için, parlamayı azaltmak için reflection kaplama uygulanabilir. Bunun dışında başka nasıl, ne tarz kaplamalar uygulanıyor? Geçen zaten dersimizde göstermiştik. Onur bir tane şey göstermişti.
Cam. Camda mesela mor ışığı tuttuğumuz zaman geçirmiyordu ya da mavi ışığı geçirmiyordu. Bu tabii zararlı ışınların emilmesi için kullanılan filtre olarak bu kaplama şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu kategoriye giriyor da. Bunun dışında başka bir şey aklıma gelmiyor arkadaşlar. Şimdi bunun dışında arkadaşlar camların odak noktasına göre camlar e, ayrılabilir. Odak noktasına göre camlar diyebiliriz. Odak noktasına göre camlar diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Odak noktasına göre dediğimizde arkadaşlar genelde monofokal dediğimiz, bifokal, trifokal, bir de arkadaşlar progresif camlar olmak üzere ayrılabilir arkadaşlar. Bu monofokal dediğimiz bizim standart normal e, bir silindirik ya da sferosilindrik gözlüklerimiz. Bunun bir tane odağı vardır ve işte bu da bakan kişinin bu ilk bakış açısında olduğu odak noktasıdır arkadaşlar. Bunun tek bir odağı vardır. Burayı aslında şöyle şekil olarak da çizsem iyi olabilir belki. Şöyle bir çizelim. Bu lens olsun arkadaşlar. Hatta bundan direkt kopyalayayım yerlerinde. Farkları görmemiz için bu monofokal olsun, bu bifokal olsun, bu trifokal olsun, bu da progresif olsun. Bunu biraz aşağı indirelim. Şimdi arkadaşlar bu monofokal camımız olsun. Fokal, bu bifokal, bu trifokal dediğimiz cam tipi olsun. Bu da progresif dediğimiz cam olsun.
Progresif camımız. Şimdi arkadaşlar bu monofokal dediğimiz camın şöyle genel olarak ortasında böyle bir daha aktif olan bir kısım vardır. Genelde bakan kişi bu gözlüğünün baktığı e, pupilla kısmı şu kısma gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu kısma geldiği zaman çok güzel görür. Biraz daha böyle dışarı doğru çıkmaya başladığı zaman bu fokal noktasından biraz kaydığı için sizin bakışınız göz bakış şeyi bozulmaya başlar arkadaşlar. Bu bifokal dediğimiz cam tipinde normalde camın ortası biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey alalım. Camın ortası diyelim ki şurası. Bu bizim camımızın odak noktası arkadaşlar. Yine burada dediğimiz gibi ortasının ne kadar bu çevresinde olursa görüntü o kadar e, bakan kişi iyi görür. Yalnız bu bifokallarda arkadaşlar bir de şurada bir bölüm var. Genelde arkadaşlar bu bifokallar uzak ve yakın gözlüğü birlikte kullanan kişilere verilir. Buradan bakan kişi mesela uzağa bakar. Buradan bakan, yani buradan baktığı zaman kişi uzağa görür. Buradan baktığı zaman da yakını görür. Dolayısıyla bunda iki tane odak noktası vardır. Bunun da odak noktasını şurası olarak işaretleyebilirsek mesela e, gördüğünüz gibi bu kısımda iki tane odak noktası olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu bifokala benzer trifokal camlar vardır arkadaşlar. Trifokal camlarda da yine burada bir genel, hatta bunu biraz daha yukarı yazayım şöyle. Bir odağımız var arkadaşlar. Yine ikinci bir odağımız şu şekilde bu aşağıda, şurada. Bu uzak için arkadaşlar az önce dediğim gibi bu yakın görmesi için kişinin. Bir de şöyle arada bir tane de daha odak var. Bu da uzakla yakın arasına bakması için diyelim ki burası atıyorum eksi dört, burası da artı üç, burası da mesela bunun ikisinde bir geçiş olsun diye koyulan bir e, ara. Yani bu ne kadar kullanılır bilmiyorum çünkü artık progresif camlar kullanıldı çıktı. Bu trifokallar çok tercih edilmiyor arkadaşlar. Genel olarak artık böyle uzak yakın ikisi bir arada kullanmak isteyenler gözlüklerini bu progresif camlardan alıyorlar ve kolay bir şekilde uzağı ve yakını görebiliyorlar arkadaşlar. Şuradan biraz daha şunu şöyle kaldırayım. Evet. Şimdi arkadaşlar progresif cam dediğimiz cam tipi ne oluyor? Şimdi şöyle yapayım. Şöyle de yapayım. Sonra şurayı sileyim.
Şimdi arkadaşlar progresif dediğimiz cam kişiye özel üretiliyor genellikle. Mesela sizin numaranız neyse sizin e, gittiğiniz zaman e, optik mağazasına sizin numaranıza uygun bir şekilde e, sizin ölçünüz alınıyor, papilla ölçünüz. Mesela uzağa bakarken alınan bir papilla ölçüsü var. Diyelim ki o burada ve yakına bakarken bir papilla ölçüsü var. Diyelim ki o da burada. Bu progresif camlarda arkadaşlar aslında aynı şu bifokaldaki gibi ama böyle net bir şey yok. Dışarıdan bakıldığında arkadaşlar bu bifokallarda görünüyor. Mesela diyelim ki buradan bir tane e, bakış yeri var ve şuradan bir tane bakış yeri var. Dışarıdan bakan sizin camınızdaki şu alttaki kısmı görebiliyor. Yani diyor bakıldığı zaman burada da bir sanki yapıştırılmış bir cam varmış gibi bir görüntü oluşuyor. Ama progresif cama dışarıdan baktığınız zaman arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Sadece camın kendisi gözüküyor ve bu cam tamamen size göre ayarlanmış oluyor. Örneğin sizin uzağı görmek ve yakını görme gibi iki tane e, kırma probleminiz var, kusurunuz var. Size özel hazırlanan bu camda sizin papillanızın duruşuna göre bu uzak noktası, bu burada kalan yer uzağı gösteriyor. Şu aşağıda kalan yer yakını gösteriyor. Bu arada kalan yer de arkadaşlar tam böyle uzak ve yakın olmayan. Mesela diyelim ki bu atıyorum kırk santimetre otuz santimetre uzaklıktaki yere bakarken kullanacağınız şey e, odak. Bu atıyorum dört beş metre uzaklıktaki mesafeye bakarken kullanacağınız yer. Şu aradaki kısım da arkadaşlar aynı bu trifokalda olduğu gibi geçiş sağlıyor size. Yani bir buçuk iki metredeki yerlere bakarken e, diyelim bir işte elli santimle bir buçuk metre arasındaki yerlere bakarken ki böyle bir geçiş sağlıyor. Dolayısıyla gözlüğünüzün e, kullanıcıya böyle uygun bir şekilde ayarlanmasına imkan veriyor. Şimdi arkadaşlar bu progresiflerde önemli olan nokta şu yanlardaki şu yanlardaki ölü bölgeler. Şu bölgeler ölü bölgeler arkadaşlar. Şurada hiçbir şey aktif olan bir durum yok. Şuralar. Buradan baktığınız zaman hiçbir şey göremezsiniz. Dolayısıyla gözünüzü e, oynatarak değil, kafanızı oynatarak bakış yapmanız lazım sağa ve sola. Ve camın kalitesini belirleyen progresif şeylerde önemli özelliklerden biri şu ölü bölgelerin büyüklüğü. Bu ölü bölge ne kadar büyük olursa progresif camınız o kadar ucuz olur. Bu ölü, ölü bölge ne kadar dar olursa, yani şöyle küçük olursa o zaman progresif camınız da o kadar pahalı olur. Çünkü bu ölü bölgenin büyük küçük küçüldükçe size daha fazla gözünüzü oynatma alanı sağlar. Gözünüzü daha geniş bir alanda oynattığı için kafanızı daha az sağa sola oynatarak görüş yapmış olursunuz. Dolayısıyla cam kalitesi arttıkça bu ölü bölgelerin büyüklüğü de azalmaya başlar arkadaşlar. Şimdi Bunlar odak noktalarına göre lens tipleri.